Gamze görüşürüz.
Görüşürüz. Tipe bak ya. Çok kıskandım, düşmeyin. Dikkat edin.
Gökhan sen yokken hep bana sarıldı, haberin olsun.
Ne yaptı?
Arada da bana.
Hep bana sarıldı, haberin olsun.
Tamam, sarılabilir. Sarılın birbirinize.
Arada da bana.
Kıskanırsın diye düşünmüştüm.
Şuradan sarılsaydım. Gökhan çok teşekkür ederim aşkım. İyi ki geldin, iyi ki geldin.
Dik dur. Kimseye taviz verme. Güçlü ol.
Peki.
Anladın mı?
Peki bey ne derse o?
He.
Herhalde.
Anladın mı? Unutma ki benim sevgilimsin. Beni izlediysen nasıl bir insan olduğumu biliyorsun.
Seninim. Gözüme bak, seninim.
Heh, tamam. Benim nasıl bir insan olduğumu biliyorsun. Sen de benim dişi versiyonum olursan sevinirim. Ki öylesin zaten. Tamam. Hı?
Böyle bir şey yok.
Hadi. Geç.
Sen git, ben, ben biraz arkandan bakacağım. Sen git.
Önce sen in.
Sen git, ben arkandan bakacağım hadi.
Önce sen.
Hayır, önce sen aşk. Bu sefer benim dediğim olsun.
Önce. Peki.
Buradayım, tamam, unutma beni.
Seni seviyorum.
Ben de seni. Erkek.